Isparta Belediyesi tarafından Kitaplar Gül Açıyor temasıyla düzenlenen kitap fuarı sona erdi. Birbirinden değerli yazarların ve yayın evlerinin katıldığı kitap fuarının son gününde Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen vatandaşlarla buluştu, yazarlarla sohbet etme imkanı buldu.
Gelmeden acizane Akdeniz sıcaklığında diye bir şiir yazmıştım. Kısa bir bölüm okumak istiyorum. Kültür sanatta öncü kitapsever ve okur. Akdeniz sıcaklığı var Isparta halkında. Şükrü Başdeğirmen ve ekibi gönül dokur. Akdeniz sıcaklığı var Isparta halkında. Şehrin her tarafı mis gibi özel gül kokar. Şehremini çalışkan hak, halk merkezli bakar. Seçmen gönüllerini muhabbet ile yakar. Akdeniz sıcaklığı var Isparta halkında. Başarıyı birlik ve beraberlikte bulur. İslam dini özüne sahiptir, bağlı kalır. Akdeniz sıcaklığı var Isparta halkında. Başkanımızı gönülden ben tebrik ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok güzel yazmışsınız.